Hepimiz Kur'an'ı rehber kabul eder, kutsal kitabımız olarak biliriz değil mi? Peki Kur'an nedir? Ne anlam taşır? İslam dininin kalbi, hayatın her alanına rehberlik eden, milyonlarca insana hidayet sunan bu kutsal kitap hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? İlk olarak şunu netleştirelim. Kur'an kesinlikle sadece bir kitap ya da sıradan bir yazı değil. Kur'an, İslam dininin ana kaynağıdır. Müslümanlar için sadece dini ritüellerin ötesinde bir rehberdir. Aynı zamanda İslam hukukunun temellerini oluşturur ve dünya görüşümüzü şekillendirir. Yani Kur'an hem bireysel hem de toplumsal hayatımızda bize yol gösterir. Ama bir yanlış anlamayı da düzeltmekte fayda var. Kur'an günümüzde bazı yanlış anlamalarla karşılaşabiliyor. Mesela bazıları Kur'an'ı bir tür iş makinesi, yerleri delen, kırıcı bir alet ya da hayat kurtaran tıbbi cihaz gibi düşünmeye eğilimlidir. Ancak bu bakış açısı tam anlamıyla yanıltıcıdır. Kur'an'ın bir radikal güç ya da mekanik bir araç olmadığını vurgulamak çok önemli. Burada sizinle bir ayet paylaşmak istiyorum. Ra'd suresinin otuz birinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Eğer Kur'an ile dağlar yürütülmüş veya yeryüzü parçalanmış yahut ölüler konuşturulmuş olsaydı kafirler yine de inanmazlardı. Oysa bütün işler Allah'a aittir. Bir ayet daha vermek istiyorum. Zuhruf suresinin üçüncü ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Anlamanız için onu kusursuz bir dile sahip bir Kur'an yaptık. Arkadaşlar, ayetler çok açık görüyorsunuz. Daha örnekleri artırabiliriz. Mesele burada anlamak ve hayatımıza uygulamak. Bu ayetlerde Kur'an'ın gerçek işlevini ve gücünü daha doğru bir şekilde kavrayabilmemize yardımcı olacaktır. Kur'an, bizim için sadece fiziki değil, manevi bir güçtür. Az önce söyledim, o kısmı biraz daha açmak istiyorum arkadaşlar, önemli çünkü. Kur'an'ı anlamadan sadece okumak yeterli değil dedik. Çünkü Kur'an bir şairin sözü ya da mesnevi, divan gibi okununca bizi hoşnut edecek sanatlı bir şiir değil. Kur'an, büyüleyen bir şeytan sözü de değil. Kur'an'ın gücü onu anlamakta ve hayatımıza doğru şekilde uygulamakta yatıyor. Sadece telaffuz edilip dili hoşnut etmek amacıyla okunan bir metin değil. Kur'an'ı anlamak ve onun mesajlarını içselleştirmek, bir yaşam biçimi haline getirmek gerekiyor. Ama günümüzde yerde herhangi bir Arapça yazı görünce onu kutsal sanıp öpüp alnına götüren insanlar var. Arkadaşlar, kutsal olan Arapça değil, insanlar Arapça küfürler de ediyorlar, burada kutsal olan Kur'an'ın mesajıdır. Bunu anlamak çok önemli. Peki, Kur'an kelimesinin anlamına bakalım şimdi. Kur'an aslında okumak anlamına gelen karaa kökünden türetilmiş bir kelimedir. Bu kelime bir şeyi okuma, üzerinde durma, onu içselleştirme anlamına gelir. Yani Kur'an okunması ve üzerinde düşünülmesi gereken bir kitaptır. Kerim ise Arapçada soylu, asil ve cömert anlamlarına gelir. Bu da Kur'an'ın ne kadar değerli, ne kadar yüksek bir kitap olduğunu bizlere anlatan bir ifadedir. Dahası Kur'an kelimesi tam elli sekiz ayette geçer. Bu da bize Kur'an'ın İslam'daki merkezi rolünü bir kez daha hatırlatır. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim sadece bir kitap değil, hayatımıza yön veren, Bizlere doğruyu ve yanlışı gösteren bir hidayet rehberidir. Bu rehber sadece günlük ibadetlerde değil, yaşamımızın her anında bizimle olmalıdır. Ve evet, doğru bir şekilde anlamadan sadece sözde okuyarak onun gerçek gücünü keşfetmek mümkün değildir. Kur'an'ı anlamak, hayatta gerçekten doğru yolu bulmak için ilk adımdır. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beğenip abone olursanız bu bana moral verir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.